Bu telde maymun gibi gitmeye çalışacağım. Evet, herkese selamlar. Ben Kamer. Doğukaradeniz bölgesinde kıyı şeridinde bir dağda yaşıyorum demek isterdim ama bugün bulutların içindeyim. Şu anda gökyüzündeyim. Bugün gerçekten çok güzel bir ortam var. Onu sana göstereceğim. Ama göstermeden önce bugün ne yapacağımızı ufak da olsa bahsetmek istedim. Ondan sonra da sana bu etrafı göstermek istiyorum. Ben her ne kadar dağda yaşasam da, işlerim olsa da yine spor yapmayı, öyle etkinlikler yapmayı çok seviyorum. Farklı farklı etkinlik alanlarım var. Daha önce görmüşsündür belki. Halata tırmanma. Hemen onun yanında bir tane barfix'im var. Ve koştuğum bir alan var mesela, sarmaşık parkurum vardır. Oraya kadar koşar gelirim. Sarmaşıklarda sallanma aktivitem vardır. Hep böyle yine kas kütlesini güçlendirecek şeyler ama biraz da böyle eğlendirecek ve amacı olacak etkinlikler yapıyorum. Mesela sarmaşıklara kadar gidip gelmek, o süreyi daha da kısaltmak ya da halata kaç kere tırmanabileceğim, ne kadar dayanabilecek kas kütlem, ne kadar zorlayabileceğim kendimi ya da barfix'e ne kadar asılı kalabileceğim. Şimdi bu etkinliklere bir yenisini daha eklemek istiyorum. Onu göstereceğim sana ama onu ellerimle yapamayacağım. O yüzden bir alet yapmam gerekiyor. Yani bir araç yapmam gerekiyor. İşte o araca geçmeden önce de bugün bu ortamı sana bir göstermek istedim. Daha sonra da o araca geçeceğiz. Yapabilirsem eğer onunla ne kadar o etkinliği yapabileceğim, ilerletebileceğim onu göstereceğim sana. Şimdi gel sana yapmak istediğim etkinliği göstereyim. Evet, bugün yapacağım etkinlik bu teleferik telleriyle ilgili. Arazide iki tane teleferik telimiz var. Bu teleferik telleriyle yaptığım en güzel etkinlik, biri beni teleferikle aşağıdan yukarı çekmesi. Teleferiğin vagonuna tutunarak yukarı doğru çıkıyorum. Acayip keyifli oluyor ve iki kolumdan asılarak yapıyorum onu. Bayağı keyifli oluyor. Ama şimdi bununla yapmak istediğim şey, ellerimle bu teleferik telinden ne kadar ileri kadar gidebileceğim. Ne kadar gidebileceğim yani. Mesele o. Burada hem kol kuvvetimi güçlendirmiş olacağım hem de ne kadar dayanabileceğimi, ne kadar mesafe ilerleyebileceğimi de görmüş olacağım. Şimdi bugün ilk olarak çıplak elle göstereyim sana. Çıplak elle yapmak zor çünkü tel bu. Ve basınç bir noktaya geldiği için de elinde acıma yapabiliyor. Eldiven de getirdim. Eldivenle de göstereceğim. Çıplak elle de göstereceğim. Daha sonra da başka bir şey göstereceğim. İlk olarak çıplak elle bir yapalım. Şimdi çıplak elle göstermek istiyorum ama ah. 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 Ellerim çok fena. Şimdi eldivenle de bir göstereyim. Eldiven de bir nebze daha rahatlatacak ama yine can yakacak. Bu biraz daha basıncı yayacak. Hoppa.
Ah. Biraz tehlikeli gelebilir sana ama vallahi iyi durdum ha. Şu an ellerim acıyor. Ah. Oh. Ah. Evet, eldivenle de olsa gerçekten elim bayağı zorladı. Acıdı da. Şimdi bunu yapmak istiyorum ama elle yapmak zor. Bunun için bir aparat yapmak istiyorum. Aparat da böyle kancalı bir şey olacak. Tamam mı? Teli aynen şöyle tutacak. Bir de ona benim rahat tutunabileceğim, avucumu çok zorlamayacak bir tutamaç yapacağım. Hem kanca hem tutamaç ikisi bir arada olacak ve onunla bu telde maymun gibi gitmeye çalışacağım. Mesele bu yani. Bakalım yapabilecek miyim? Şimdi önce yapmak istediğim şeyin çizimine geçelim. Ondan sonra da yapabilir miyim? Bakalım, deneyeceğim. Onu yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem de zaten burada kaç metre gideceğimizi de hesaplayacağız.
Evet. Uzun uğraşlar sonucunda ortaya çıkardığım aletler. Biraz ağır oldu demirden dolayı ama bunun bir hikayesi var. Keşke onları gösterebilseydim sana. Tam vazgeçmiştim bu videoyu çekmekten. Çünkü tahtadan yapmaya çalışmıştım. İlk yapımında başarısızdı. İkinci deneyim de çok kötüydü. Bütün kayıtları sildim. Dedim ki daha bu videoyu çekmeyeceğim. Dün akşam oturdum. Biraz düşündüm. Kaynak ustası değilim. Kaynakla ilgili birkaç bir şey yapmışımdır ama bu tarz böyle bir şey yapabilmek pek cesaret edebileceğimi düşünmüyordum. Sonra bir çizim yaptım. Bir deneyeyim sabah dedim. Denedim. Çekimlerini de yaptım. İki tane demirden şöyle bir araç hazırladım. Şimdi bununla nasıl asıldığımı gördüm. Beni tartabiliyorlar. Herhangi bir sorun yaşayacağımı sanmıyorum. Yaşarsam da çok büyük sorun olmaz. En fazla düşerim. Ya da tek koluma çok yük biner. Şimdi bunları telde deneyeceğim. Eğer telde başarılı olursa ya bunları güzelce böyle temizleyeceğim, boyayacağım, geliştireceğim ya da daha hafif bir şeyden yapmaya çalışacağım. Bilmiyorum ama eğer bununla güzel böyle randıman alırsam bununla ilgili farklı içerikler de yapmak istiyorum. Benim amacım bu teleferik tellerinde boylu boyunca gidip gelmek. Yani seyahat etmek istiyorum. Kendi gücümle, kuvvetimle. Hem kas gelişimimi sağlayacak hem de eğleneceğim bir etkinlik olacak benim için. Şimdi yaptığım bu araçları denemeden önce güzelce kaslarımı ısındırmak istiyorum. Ondan sonra da ilk deneyimi yaşayacağız ve bakalım ne sonuç alacağız. Ben de çok merak ediyorum. Şöyle kısaca bir şunu göstermek istiyorum. Burada bir tutamaç var. Bunu ince olmasın diye kalın böyle bir boruya koydum. Rahat tutabiliyorum. Gördüğün gibi onu da kaynattım. Burada bir üçgen tutma yeri yaptım. Kanca ileri doğru değil, içeri doğru yaptım. Sebebi ise şöyle değil de şöyle. Yani bir maymun gibi düşün. Maymun gibi ilerlemeye çalışacağım. Umarım onu ayarlayabilirim, sağlayabilirim bilmiyorum ama işte böyle. Hadi bakalım önce ısınalım. Ondan sonra da tele doğru çıkalım.
Evet, sporumu da yaptım. Bunda bütün vücut ağırlığımı asacağım için üst bölgesini güzelce çalıştırmam gerekiyordu. İyice ısındım. Biraz da böyle şişirdim kendimi. Gayet iyi hissediyorum. Şu an sıcak sıcak. Şimdi ilk denemeyi yapacağız. Öncelikle şunları tele nasıl tutunduğunu göstermek istiyorum. Buraya lastikler sarmıştım. Hem teli zedelemesin hem de telden kaymasın diye. Sadece demir olsaydı demir telde kayabilirdi. O yüzden lastik sardım. Kaymasını engelleyecek. Taktığım zaman aynen böyle duracak. Görüyorsundur. Diğeri de böyle duracak. Ben ikisini asılacağım. Bir öyle çekeceğim. Bir şöyle gideceğim. Böyle böyle gitmeye çalışacağım. Yapabilecek miyim bilmiyorum ama umarım başarabilirim. İlk denemede durabiliyor muyum? Nasıl hissediyorum ona bakacağım. Daha sonra da ne kadar mesafe gidebileceğim veya dönebilecek miyim bunları göreceğiz. Hadi bakalım başlasın şu deneme. Bak şu anda ben asıldım burada. Durabiliyorum. Ama gidebilecek miyim? Asıl mesele zaten o. Hadi bakalım bismillah. Oh. <laughs> Ne oluyor lan? Böyle olmaz ki bu. Ah. Oh. Oh. Ay anam oy. Bunları hiç düşünmemiştim. Ay. Ay. Şu anda sağlam vurdu. Bir şey yok gibi, sadece vurdu. Vurdu geçti. Evet. Asılı kalabildim. Sorun yok. Sadece şu senkronu uyduramadım. Şu. Hiç yapmadığım için şu an senkronu konusunda sıkıntı yaşıyorum. Ama böyle gördüğün gibi kayabiliyorum. Aynen böyle gidebiliyorum. Ama böyle gitmekte sorun yaşıyorum. Herhalde önce onu tutturmam lazım. Yoksa bu iş yaş. Bayağı yorucu. Evet, denemeye devam.
Evet. Düşmeyi de yaşadık. Şimdi son bir mesafe ölçeceğim. Ne kadar gidebileceğim bakacağım. Gidebildiğim kadar gideceğim. Sonra dönmeye çalışacağım. Umarım dönebilirim. Çünkü dönemezsem atlamam gerekecek. Döndükten sonra da metreyle ne kadar gidebildiğimi ölçeceğim ki ilerleyen videolarda ne kadar kendimi geliştirebildiğimi de görmek istiyorum. Gerçekten çok zor. Şu anda kollarım tükendi zaten. Bu tükenmişlikle gitmeye çalışacağım. Ama şunu yapamıyorum. Bir oraya, bir oraya hani böyle ilerleyemiyorum. Hani şöyle maymun gibi düşün. Çünkü muhtemelen kollarım yeteri kadar güçlü değil ya da aparatlar tam olmadı. Çünkü çok mu acaba uzun diye düşünüyorum. Belki şunları kısaltabilirim daha sonra ama şu an değil. Denemelerime devam edeceğim daha sonra. Düşüneceğim. Eğer zaten bu video hoşuna giderse, bunu devam ettirmemi istersen de ikinci bölümde hem mesafeyi arttırmaya çalışacağım hem de bununla ilgili belki geliştirmeler yaparım. Bunu biraz geliştiririm. Ancak şunu söylemek istiyorum. Sakın evde denemeyin. Çünkü kötü örnek olmak istemiyorum. Bu riski kendim aldım. Biraz da riskli olduğu için zaten böyle heyecanlı oluyor. Kendimi zorluyorum. Zorlandıkça da geliştiğimi hissediyorum. Maksat burada zaten zorlanmak, gelişmek. Tabii dikkatli olmak gerekiyor. Kaslarımı yeteri kadar ısıttım. Umarım bir sakatlık yaşamam. Şu an böyle gitmeye çalışmayacağım. Böyle gitmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar ileri gidebileceğim ve dönebileceğim. Hadi şunu ölçelim. <laughs> Daha takamadım. Ha. Hadi bakalım. Bismillah. Çok sallanıyor ya. Oh. Ne güzel gidiyordum var ya. Kollarım da gayet iyiydi. Ama o kadar çok sekti ki orada ayarlayamadım ya. Buraya düştüm. Şimdi bu mesafeyi ölçeceğim. Gelebildiğim kadarını hesaplayacağım. Daha artık gücüm yetmeyecek. Şöyle durduğum zaman kollarımda titremeler oluşuyor.
Böcekler de üzerimde. Titremeler oluşuyor. Ya yeter. Bugünlük bu kadar. Şimdi şu metreyi bir ölçeceğim. Ama gerçekten çok iyi gidiyordum. Sen de gördün zaten. Daha giderdim yani. Şöyle ortalara doğru giderdim. Bir daha geri dönerdim. O kadar rahattım. Ama çok sekiyor ya. Ona da artık bir ya senkron uyduracağım kendimi. Şu anda hiç bilmediğim bir şeydeyim ya. O yüzden nasıl hareket edeceğimi de tam olarak bilmiyorum. Kestiremiyorum. Onu çözdüğüm zaman zaten rahat bir şekilde hareket edeceğim. Buna da alışmam lazım. Yani yeni bir araç, elinin yatkın olması, vücudun fonksiyonlarının, zihninin de buna yatkın olması lazım. Bununla beraber hareket etmen lazım. Evet, geliştireceğiz. Bununla ilgili belki bir ikinci bölüm gelebilir. Eğer çok istersen sen de beğenirsen, hoşuna giderse. Ama ne kadar riskli olduğunu gördün. Ya kesinlikle zaten böyle bir şey deneme. Ben sadece bunu eğlencesini yapıyorum. Çaylık olduğu için burada çok fazla sorun yaşamazsın. Çayın üstüne düşüyorsun. Yumuşak zaten. Herhangi bir kaza da yaşamadım ama şu sırtıma düştüğünde bir kaza yaşadım. Onu göstereyim sana. Gerçekten bir yara aldım yani. Görüyorsun. Gördün işte. Öyle çok büyük bir yara değil ama bugünün hatırası olacak. Şimdi şu mesafeyi bir ölçelim. Şu demirler burada dursun. Oradan başlayalım, bir mesafe ölçelim. Evet, şuradan sonra ayaklarımı artık asılmaya başlamıştım. Şöyle toprağa sokayım onu. Evet. Bak burada 5 metre. Şurada düştüm. 2 metre de burada 7 metre. 7 metre havada asılı olarak geldim. Geri de dönebilirdim. O kadar rahattım. Ama dönemedim. O yüzden dönebilirdim, hiç hesaplamayacağım. 7 metre havada asılı bir şekilde gidebildim. Sence nasıl? Sen düşüncelerini merak ediyorum. 7 metre böyle havada asılı kalmak. Daha öncesinde de zaten çokça asılı kaldım. Hani sıfırdan gelip gitseydim belki de daha da uzun mesafeler giderdim. Zaten ikinci bölümün konusu olur muhtemelen. Burada ne kadar böyle gidip gelebileceğim. Ne kadar seyahat edebileceğim bu telde. Ya arazide bulunan iki tane böyle tel var. Hem bu telleri değerlendirmiş olurum. Hem kas kütlemi güçlendiririm. Hem de şu güzel ortamın keyfini çıkarırım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Ufak tefek kazalarım oldu. Bir şeyler de göstermeye çalıştım sana. Eğlenceliydi. Benim için ne kadar düşsem de bayağı eğlendim. Keyif aldım. Kendimi de denemiş oldum, zorlamış oldum. Geliştiğimi de hissettim zaten. Şu an kollarımda öyle bir titreme var. Yarın muhtemelen bayağı ağrılar çekeceğim ama olsun. Önemli değil. Ne kadar zorlanırsan o kadar çok gelişiyorsun. Ama şu çok önemli. Ondan öncesinde ısınmasaydım, bunu yapsaydım gerçekten bir sakatlık yaşayabilirdim. Kasta ayrılmalar, yırtılmalar yaşayabilirdim. Çünkü tek kolda bir anda bir 70-75 kilo civarında varım. Şu an ne kadardır ölçülmüyorum ama bir kola bir anda 75 kilo inmesi çok iyi değil. Çok da kas kütlesine sahip bir insan değilim. Olsam bile zaten soğuk kasa o kadar bir anda yüklenilmesi doğru değil. Evet. Benim için güzel bir deneyim oldu. Umarım sen de beğenmişsindir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal.